Bir takım fikirler dinliyoruz. Sıradaki soru. Transportasyon. Yok edebildiğim gibi var edebiliyorum da.
Şöyle bir gözüm düştü korkudan.
Çünkü kızı hatırlıyorum, şirin bir şeydi.
Abi çekiyorlar. Ben adam yollatıp dövdürürdüm seni üzerine.
Kafamı nasıl kırdığını anlatmayacağım. Okey, benzin deposu arkada, burası bagaj. Evde bitkilerinle konuşuyor musun?
Konuşurum.
Hiç.
Seninle de konuşuyorum.
Yani bir kızla yakınlaşacağım zaman gevezenin orada olmamasını tercih ediyorum. Seni gördüğüm anda
Teşekkür ederim.
hayatta en çok eğlendiğim adam.
Akak. <laughs> Aklıma o geldi.
Bir de bana insan gibi davranan tek adam galiba. Çünkü başkaları hak ettiğimi düşünmüyor.